Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarının vazgeçilmez içeceği olan limonata tarifini paylaşıyorum. Limonata yapımına geçmeden önce bu ve benzeri videoların gelmesi için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi dilerseniz limonata yapımına geçelim. Burada beş adet limon, bir adet portakal, iki buçuk su bardağı şeker ve iki buçuk litre su var. Şimdi limonata yaparken e, limonun dış kabuğunu rendeliyoruz. Rendenin en ince tarafıyla rendeleyeceğiz. Limonu rendelerken dikkat etmemiz gereken nokta e, şu en dip kısım, beyaz kısmına inmeyeceğiz. Sadece dış kabuğunu alıyoruz. Bize lazım olan kısım sadece e, limonun dış kabuğu. Şimdi limonların kabuklarını rendeledik. Aynı şekilde portakalın da kabuğunu rendeliyoruz. Portakal kabuğunu da rendeledikten sonra şu şekilde şekerin içine atıyoruz. Şöyle kabın içine e, suyun dörtte üçünü döküyoruz. Sonra portakal ve limonu şu şekilde ikiye bölüp suyun içine atıyoruz. Bunlar bu şekilde suyun içinde beklesin. Biz geri kalan işleme devam edelim. Şimdi şekerin içine limon ve e, portakal kabuğu rendesini attık. Ardından bunu bu şekilde bir kaşık ile olur. Tahta kaşık ile olur. Daha büyük bir kaşığınız varsa onunla olur. Bu şekilde şekerle yedireceğiz. Bu işlem bunun e, portakal ve limonun asıl lezzetini alıyor arkadaşlar. Yani limonun ve portakalın tadını şeker çekiyor. E, limon ve şekeri de tamamen ezdikten sonra arkadaşlar e, şöyle derin bir kap alalım. Şu şekilde limonları e, şöyle bir apartımızla hemen sıkalım. Şimdi gördüğünüz gibi e, limonları ve portakalı sıktık. Bunun içine önce şöyle e, şeker ve limon kabuğu ile yapmış olduğumuz harcı atıyoruz.
Şöyle biraz karıştıralım. Şeker erimeye başlasın. Ardından da şöyle limonlar atmış olduğumuz su hemen ilave edelim.
Şimdi ayırmış olduğumuz suyu da ilave ediyorum. Benim damak zevkime göre tadı tam kıvamında oluyor. Ama siz yavaş yavaş tadını kontrol ederek ilave ederseniz daha iyi olur. Çünkü damak zevkleri farklılık gösterebiliyor. Suyun dörtte birini ayırmamdaki asıl sebep de buydu zaten arkadaşlar.
Suyu ve şekeri de ilave ettikten sonra bu şekilde karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. Ortalama bir iki üç dakika kadar karıştıralım. Karıştırma işlemi bittikten sonra e, en az on dakika bu şekilde kalsın. Şimdi limonatanın süzme işlemini yapacağız. Şimdi e, şöyle bir süzgecin içine bir tülbent atın arkadaşlar. E, pütür gitmesin. Daha pürüzsüz olacaktır limonatamız. Ardından da süzelim.
Süzme işlemimiz de tamamen bitti. Şimdi limonatamız içmeye hazır hale gelmek üzere arkadaşlar.
Limonatamız hazır. Bunu en az iki saat kadar dinlendirirseniz daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Şu şekilde baktığınız zaman şöyle e, hiç pürüz göremiyorum ben. Tülbentte süzmemizin amacı zaten buydu. Eğer sadece tülbent sermeden süzgeçten süzersek içinde e, küçük küçük tortular yine kalacaktır. Bu tortuların kalmaması için e, tülbentle süzdük.
Az önce de söylediğim gibi e, dolapta iki saat bekletmeniz daha güzel olacaktır, daha lezzetli olacaktır. Eğer vaktiniz varsa bir gece dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. Lezzetini tamamen almış olacaktır. Sunum yaparken bu şekilde e, bardaklarınızın kenarına limon koyabilirsiniz ya da nane ile süsleyerek servis yapabilirsiniz. Tercih size kalmış.
Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.